Catch 'em all.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MTA San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İndireceğim sürüm 1.5.7 sürümüdür. Onu indireceğim, bugün sizlere göstereceğim. Fakat o sizin bilgisayarınızda GTA San Andreas'ın olması gerekiyor MTA oynayabilmek için dolayısıyla. O da benim yukarıda bir yerde çıkması lazım. Bir önceki şeyde veya videonun sonunda gözükür. Bir önceki videomda GTA San Andreas 1 dakikada nasıl indirilir, kurulur onu gösterdim. Şimdi isterseniz MTA'nın indirilişine geçelim. Aşağıda vereceğim linkten buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bu siteye bir daha bir giriş yapalım. Buraya MTA San Andreas yazıyorsunuz şu şekilde. Sonra Enter diyorsunuz. Burada gezginlerden var. Up to down var. Okuyamadım. Üstte de kendi sayfaları Multitheft Auto yazıyor. Buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir dakika siteyi şöyle aşağıda gözüküyor işte oyun nasıl oldu. Türkçe yazıyor. Burada download. Burada indir Windows 7, yani Windows 7 ve üstte olanlar 8, 8.1, 10 kullananlar üstteki, yani şu an beyaz olan yerden indiriyor. XP, Vista olanlar da buradan indiriyor arkadaşlar. Ben az önce bastım, iniyor şu an. Basmıştım. MTA San Andreas 1.5.7 exe iniyor. 67,8 MB, 12 saniye. Hemen indirsin. Kurulumunu da yapacağım arkadaşlar size. Zaten çok az kaldı. 7, 6, 5 saniye. Arkadaşlar bu arada o inerken şöyle söyleyeyim, kuruluma başlamadan. Kanalda banner'ın olduğu, yani arka planda olduğu yerde Instagram ve Twitch hesabım var. Kanalım var. İkisine de yani Instagram'dan takip edebilir, Twitch'ten de kanalıma abone olabilirsiniz. İşte buradan şimdi kuruluma geçelim. Buraları ellemiyorsunuz. İleri diyorsunuz. Hadi. Gelmedi şu an. Bir dakika. Kurulum yanıt vermiyor diyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen halledip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir anda durdu kendi kendine, sonra geldi. İsterseniz şimdi buradan C Program Files x86 MTA San Andreas 1, işte kurulacağı yer burası var olan. Normalde her program C'ye kurulur. İsterseniz siz kafanıza göre değiştirebiliyorsunuz. Mesela D'ye falan atabilirsiniz buradan. Mesela buradan D aşağı inip şöyle atabiliyorsunuz. Şimdi ben ellemeyeceğim. Var olan diyorum, ileri diyorum. GTA San Andreas'ın bakın olduğu yere, olduğu klasöre kuruyor. Kur diyoruz. Buradan kuruluyor arkadaşlar. Evet. Ben kurulum olduktan sonra geleyim diyeceğim de zaten çok hızlı bir şekilde kuruluyor. İsterseniz izleyebilirsiniz.
Yani arkadaşlar şunu söyleyebilirim. GTA San Andreas olmazsa MTA'yı oynayamıyorsunuz. Çünkü GTA'nın olması lazım burada. İsterseniz bugün veya yarın, yarın gelemeyebilir de bugün isterseniz MTA San Andreas'ın oynayış videosunu çekebilirim. Ve MTA San Andreas 1.5.7 kurulum sihirbazı tamamlanıyor dedi. Biz de buradan bitir dedik. Oyuna giriyor arkadaşlar şimdi. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.